Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün gece pazarı geldi ve gece pazarında hem kardeşimin hem de kendimin gece pazarına baktık, yorumladık, inceledik. Ve videoda dedik ki kardeşimin geçenlerde aldığı Sihirpunk Marshal'ı mecburiyetten aldı. Çünkü Fatih Marshall istiyordu. Fatih Marshall geldiğinde onu iade edecekti. 14 gün kanunu var ya, yani kuralı var ya, iade edebiliyorsunuz ya oynamazsanız. O da öyle yapacaktı. Ve ardından Fatih Marshal'ı beklemek için gün saymaya başladı. Ben gelmez diye biliyordum yani. Çünkü hiçbir zaman böyle bir şey yapmadı Valorant. Hiçbir zaman gelecek dediğimiz zaman gelmedi. İstediğimiz tarihte gelmedi. O yüzden <clears throat> çok özür dilerim. Bugün bir açtık, bir gece pazarına bakalım derken ne görelim? Karşımızda koskocaman Fatih Marshall vardı. Ve bir şoka falan girdik. Yani bayağı girdik. Çünkü ilk defa istediğimiz bir şey oldu. O yüzden arkadaşlar az önce Magepunk Marshal'ı iade ettik. Ve Fatih Marshal'ı alıyoruz. Bu videomuzun adı da Fatih Marshall aldım. Yeni bir silah daha ekliyoruz hanemize. Artık yani en sonunda güzel bir komple hem kardeşimin hem benim koleksiyon videosunu bir daha çekeceğim. 3 sefer güncelledim. Doymuyoruz almalara. Hani listemde de bu arada duvar kağıdımı görmüşsünüzdür yani. Benim şu anki duvar kağıdım arkadaşlar. Gözüküyor mu şu an? Evet. <clears throat> Benim kendi Valorant hesabımda Semavi'nin duvar kağıdı var. Burada da o var. Çok da güzel duruyor. Yani notlara kaydediyorum ben aldığım bütün kodları arkadaşlar. Yani fiyatını. Bu zamana kadar artık 2K üzerine çıktığımız için artık sayamıyorum bile. Tekrardan hesap makinesiyle toplayacağım. Siz düşünün. O zaman daha fazla uzatmadan 1775'e Fatih Marshal'ı alıyoruz. Ben de biliyorsunuz Fatih Ghost var. Kardeşimde de Fatih Marshall oldu. Kaplamayı kullandık. <clears throat> Ve bir de geliştirelim. Fatih Marshall. Bu şeye benzemiyor mu ya? Bizim şu Şakiyen Çelik'e çok benziyor aslında. Bayağı benziyor. Hatta Şakiyen Çelik daha gösterişli. Baksanıza şuraları falan. İşte neyse. Ama yani Fatih'in de renk seçenekleri var. Çok nice duruyor. Kesin bunu açar Allah. <laughs> Neyse. Biz görevimizi yapalım. Aa, yükseltemiyoruz. 5'i kalmış. Tabi.
Tabii yükseltemeyiz. Bakisi var. Buna en son yükselt. Yok, en son şunu aldı işte. Bunu yükseltti. Bir de geldi şeyi de yükseltti. Rengini de açtı. Yani kendi bilir. Çok fazla şey yapmıyorum. Umarım son skinidir artık. Sıkıldım yani skin almaktan. Para kalmadı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Fatih Marshal'ımızı da aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sabah sabah video çektiğim için boğazım şu an kupkuru, o yüzden konuşamıyorum bile. Allah'a emanet. Bay bay.